Göreceğiz. Şimdi Sayın Şeref Sevi'yi bağlamaya çalışalım. Evet. Bağlanıyoruz. Şeref Bey hoş geldiniz.
İyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sizin sözünüzü mü kestim?
Yok, hayır lütfen. <laughs> Ben zaten sizi çağırdım. Egeli filozof Aristoteles'ten bahsetmiştim. O insanı üçe ayırmış. Demiş ki yaşayanlar, ölenler ve denizde gezenler diye. Siz de yaklaşık ya benden, benim doğumumdan da fazla 1974'ten beri Türk deniz turizmi ve turizm sektörüyle uğraşıyorsunuz. Bir duayensiniz. Bunun dışında ayrıca sadece ticarette değil, sivil toplum kuruluşlarıyla da iştigalsiniz.
Estağfurullah.
Çevrenize, ülkenize de yararlı olmaya çalışıyorsunuz. Öncelikle sizden TYBA Derneği hakkında biraz bilgi vermenizi isteyeceğim. İzleyenlerimizin çoğu TYBA hakkında bilgi sahibi değildir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum tekrar. Bu arada yarın Arife, ondan sonra başlayacak olan bayramı da şimdiden kutluyorum tüm halkımızın. Çok da vakit almadan kısa kısa geçeyim, biraz da bilgi vereyim. Yat işletmeciliği sektörü aslında Halikarnas balıkçısının bir başlayan ve onun bilerek mi bilerek mi koyduğunu çok emin değilim ama bir sözüyle bir mavi yolculuk yakıştırması diyeyim veyahut da özümsemesi diyeyim, bu şekilde başlayan bir kelimenin üzerine oturan bir ticaret hayatı. Ben de epey uzun zamandan beri bu ticaret hayatının içine katıldım. Bu ticaret hayatı düşündüğümüzün ötesinde ülkemizde gelişti. İyi ki de gelişmiş. Çok güzel sahillerimiz var.
Mesela Mavi Turan ilk başlangıcını yapanlardan Cemal Süreyya demiş ki mavi bir renkten fazladır demiş, değil mi?
<laughs> Evet.
Ayrıca <laughs> yani Ulu Önderimizin kurduğu Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nden sonra amatör denizciliğimizin geliştiğini görüyoruz.
Kesinlikle öyle yani. Çok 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 öyle.
Bunun da mihenk taşlarından birisi, en büyük belki de bize vizyonu gösteren cesaretli denizci Sadun Boro. Kendisini geçtiğimiz yıllarda kaybetmiştik üzülerek.
Evet. Allah rahmet
Dün de hem 1965-1968 yılları arası 3 sene kısmet teknesiyle, yelkenlisiyle, yani 10,5 metrelik bir tekneyle tüm dünyayı dolaşmışlardı.
eylesin. Eşini kaybetti.
Onu bizden ayrıldığını öğrendik. Belki de kavuştular. İkisini de buradan anmak istiyorum.
Evet.
İyi ki varlardı.
Evet, Allah.
Bedenleri artık aramızda değil ama fikirleri ve cesaretleri bizlere vizyon oluyor.
Evet. Tabii Sadun abi Allah rahmet eylesin. Eşine de öyle. Bize gerçekten deniz konusunda çok büyük bir örnek, büyük bir cesaret. O zamanında ya geziyi yaptığı zamanı düşündüğünüz zaman ve şartları düşündüğünüz zaman muhteşem bir deniz insanıydı. Çok da keyifli bir insandı. Hepimizin abisiydi. Onu anmadan olmaz gerçekten. Şimdi konuya döneyim. Biz yat işletmeciliği 1980'li yıllarda daha organize ilk çıktığı zaman bakanlıkta, Turizm Bakanlığı'nın yayınladığı Turizm İşletme, Yat İşletmeciliği Yönetmeliğiyle başladıktan sonra bu şekilde denizi yönetmeye başladı. Aslında o sırada iki tane şey vardır. Hepimizin Ulaştırma Bakanlığı, Turizm Bakanlığı, Gümrük Bakanlığı, sahil güvenlikle ilgili bir sorumluluk alanı, işte denizler şeydeki sahil sıhhiye, hepsi bunların bizim dahil olduğumuz konulardı. Biz de bir oraya, bir oraya, bir oraya koşuştururken bunları bir organize olması, bizim de organize olmamız gerektiğiyle o yıllarda kurduğumuz bir yat işletmeciliği vardı. O da bir dernekti. O yıllar Yat İşletmeciliği Derneği kendi şeyini, görevini tamamladı ve daha sonra bölgemizde Muğla Deniz Ticaret Odası'na dönüştü. Biraz eskiden gelerek anlatıyorum. Muğla Deniz Ticaret Odası daha sonra ilerleyen yıllarda, ben de uzun süre görev yaptım orada. İlerleyen yıllarda 3 tane Deniz Ticaret Odası'na dönüştü. Bölgemizden bahsediyorum. İşte Bodrum'da, Marmaris'te ve Fethiye'de olmak üzere. Diğer illerimizde de organize olmuştur. Yalnız tabii Deniz Ticaret Odası'nın hepimiz üyesiyiz. Önce en temel koşulumuz bu. Herkes, bu da bizim derneğimizdeki herkes bir ticaret insanıdır ve herkes ticareti resmi olarak yaptığını kanıtlar durumundadır. Başka türlü üye kabul etmiyoruz. Önce herkes Deniz Ticaret Odası üyesidir. Ondan sonra spesifik bir takım işlerimiz var bizim. İşletmecilik, turizm dünyada geliştikçe bizim özel durumlarımız ortaya çıktı. Bunların odanın içerisinde çok fazla yoğun bir şekilde konuşulmadığını, odanın bir parçası olmamıza rağmen bizim bunları ayrıca ve ayrıca konuşmamız gerektiğini düşündük. Birazcık da geç kaldık. İşte 3 sene önce bu şekilde bir girişimle ben de geçici kurucu başkanlığını yapıyorum diğer arkadaşlarımla birlikte. Bu işe başladık. Birazcık da sektörümüzü toparlamak istedik.
Ellerinize sağlık. Öncelikle
Yani yalnız yat işletmecileri yok içinde. Brokerlar, acenteler ve yatırımcılar var. Yani 4 ana kolda başlayan bir şey. Şeyden de camiadan da şey gördü, tensip gördü ve iş yürüdü. Şu anda 80 tane şirket olduk. Yani 80 şirket yat işletmeciliği yapan veya brokerlık yapan şirket bizim üyemiz. Hepsi aynı zamanda değişik bölgelerden. Bu biz sadece Bodrum'da kurum, merkezi Bodrum'da olmasına rağmen bir Bodrum Derneği değiliz. Tamamen Türkiye çapında bir derneğiz. İstanbul'dan üyelerimiz var, Antalya'dan üyelerimiz var. Her yerden üyelerimiz de zaten böyle olması gerekiyor. Yani çünkü İstanbul Boğazı'nda olan herhangi bir işletmecilikle ilgili bir konu belki tam organize olamamışızdır bugüne kadar ama bizi yakından ilgilendiriyor. Bizim konularımız da onları ilgilendiriyor. Yani biz siz diye bir ayrım yapmıyoruz. Başlar başlamaz da karşımıza uzun yıllardır Marmaris'te yapılan bizim fuarımız sayılan işletmecilikle direkt olarak tekne sahibi, broker karşı karşıya getiren Charter Show yapılırdı Marmaris'te. Ama o zamana kadar Charter Show Marmaris'te birkaç tane el değiştirmişti. İlk defa biz bu organizasyonu, yani sektörün sahipleri olarak organizasyonu kurunca buna TYBA adı altında, Charter Show adı altında Yalıkavak Marina'nın da sponsorluğunda Bodrum'da başladık. İkincisini yaptık. Bu sene üçüncüsünü yapmak kısmet olmadı.
Evet, ben de bu sene size üye olabilmiştim.
İnşallah seneye üçüncüsünü yapacağız.
Bizim tabii alanımız biraz daha offshore romorkördü ama benim de okula girdiğimden beri en büyük hayallerimden birisi turizm sektörüydü.
Evet.
Yani gulet benim için çok özeldir. Çünkü öyle bir şey ki mesela bakıyorum ben şöyle, şairlerimiz falan o kadar güzel söylemiş ki mesela Bedri Rahmi demiş ki mavi gezi bir masaldır. Söylenmemiş, yazılmamış, çizilmemiş. Ne kadar güzel özetlemiş aslında, değil mi? Yani mavi tura, mavi yolculuğa çıkanları yani.
Şimdi siz bu göndermeyi kasten mi yaptınız bilmiyorum ama <laughs> benim Instagram'ımda kullandığım amblem Bedri Rahmi'nin Bedri Rahmi koyundaki kayanın üzerine çizdiği, yıllar önce çizdiği görseldir. Orada müthiş bir tablo var. Ben bunu bu derneği kurduğumuzdan beri her basılının üzerinde kullanıyorum. Gerekçesi de şu, somut, yani mavi yolculuğu onun kadar iyi anlatan somut tek görsel ve eskiye dayalı bir görsel olarak onu bulmuştum ve o gün yapıldığı günden beri de her fırsatta gider görürüm. Bir şekilde korunuyor. Artık turistik bir nokta haline gelmiş. Göcek'te mavi yolculuk yapıp da Bedri Rahmi Koyu'na gidip onun önünde resim çektirmeyen kimse yok. Bu aslında çok önemli ve çok değerli bir şey olarak görüyorum bunu. Ve arsanın sahibi olan aile de bu değerli sanat eserini hem her sene boyayarak aslını ve özünü asla bozmadan koruyorlar. Ben de bunu kullanıyorum. Kimi beğenir, beğenmez bilmiyorum ama benim için çok sembolik bir önemi var.
Peki ülkemizin yani doğal güzellik olarak özellikle mavi tur yani yapılan yerleri cennet diyoruz.
Size
Dünyadaki yerini ya da Akdeniz'deki diğer ülkelerle karşılaştırırsak nasıl görüyorsunuz? Yani bizim gulet filomuz, tekne filomuz, marinalarımız kısa kısa biraz bahseder misiniz?
çok net söyleyeyim, çok net ve kısa, muhteşem bir filomuz var. Yani özellikle ahşap tekne konusunda bizim ustalarımızın, bizim sektörümüzün eline su dökecek öyle kolay kolay bir ülke yok. Yani ben göremiyorum. Kısa zamanda tekne üretmek konusunda oldukça maharetliyiz. Bu konudaki tersanelerimiz çok çok yeterli. Zaten ürettiklerimizden belli. Ama tabii bunu yurt dışarıya sattık, sattık, sattık. Dışarıdan alanlar, ülke dışında alanlar oradaki bakımları zor olduğu için bu biraz sekteye uğradı. Şunu çok net olarak söyleyeyim. Öncelikle tekneleri söyleyeceğim, marinaları sonra söyleyeceğim. Bizden çıkma, hurda demeyeyim, bizden çıkan ikinci el teknelerle Hırvatistan bu işte şu anda bize rakip oldu. Yani bizim sattığımız teknelerle bize rakip olmuş durumda.
Ne yazık ki, değil mi? Değil mi? Değil mi?
Ama bu bir gerçek, ama bu da bizim onlardan düşünce olarak bir adım ileride olmamız gerektiğini ve yeni bir şey üretmemiz gerektiğini bana söylüyor. Ben ahşap tekne her boydaki ahşap tekneyi çok savunmamakla birlikte ama çok değerli ve büyük bir el emeği ürünü olduğu için her zaman bizim hayatımızda üretilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ülkemizin bir önemli bir ihracat malzemesi. Yani biz her ne kadar bunun ham maddesini dışarıdan da alsak bizim en önemli ihracat kalemlerimizden bir tanesi.
Ya ben şahsen
Bir fabrika, yani bir tekne sattığınız zaman bir fabrikanın bir yıllık ürününü satmış kadar bir değer katıyorsunuz ülkeye. Yani ben böyle düşünüyorum bunu.
kesinlikle.
Tabii bu ahşap teknelerin üretilmesi sırasındaki ustaların genç, arkadan ikinci nesil gelen mühendislere verdiği katkıyla birlikte şimdi mühendisliğimiz de çok ileriye gitti. Dünyada kullanılan programlarla da birlikte artık ahşap teknenin dışında da muhteşem tekneler üretiyoruz. Çok büyük çelik yelkenliler, çok büyük motor yatlar, çok büyük tekneler. Ben sektörü çok çok iyi bir yerde görüyorum ama dünyada tabii büyük bir marka takıntısı var, seri üretim takıntısı var. Devletlerin kendi sektörlerini destekleme biçimleri var. Bu konuyla ilgili tabii bir sürü sıkıntılarımız var. Ama biz asla geri değiliz. Zaten yarattığımız yatak kapasitesinin sadece resmi kısmını söyleyeyim. Bir de bunun bakanlıkta olan kısmı var. Yani Turizm Bakanlığı'nda işletme belgesi verilmiş 1500 küsuratını tam hatırlayamayacağım tane yat işletme belgeli tekne var. Bunların çoğu Ve büyük bir kısmı Türkiye'de üretilmiş. Dışarıya sattıklarım zaten onlar gitti. Bilmiyorum sayısını. Yani artık sayıyı kaçırmış vaziyetteyim.
Deniz turizminde iyiyiz, daha da iyi olabiliriz aslında. Bir de çok zamanımız yok Şeref Bey.
Kesinlikle, kesinlikle çok iyi.
Ondan dolayı çoğu insanın merak ettiği. Çünkü bu içinde bulunduğumuz pandemi aslında deniz turizmine pozitif, optimist yaklaşım getiriyor.
Buyurun.
İnsanları daha böyle butik, daha kapalı yöne itiyor. Bu sene tekne tatili düşünenler için TYBA Derneği olarak ne önerirsiniz? Ve hijyen, temizlik koşulları için ne gibi önlemler alınacak? Onlardan bahsederseniz sevinirim.
Çok memnuniyetle. Biz tabii ilk pandeminin hepimize, tüm ülkeye, tüm dünyaya verdiği ilk şaşkınlığı atlattıktan sonra hemen bu süreci biraz ileriye doğru görmeye başladığımızda ne yapalım diye hemen bir araya geldik yönetim kurulu arkadaşlarımızla ve diğer katılımcı arkadaşlarımızla. Bizdeki hani tabiri caizse frigorifik arabaların yarattığı soğuk zinciri gibi bir güvenli tekne zinciri, tekne gezisi, güvenli mavi yolculuğu nasıl yaratırız diye hemen oturduk ve çok da biraz çalıştıktan sonra aslında resmi ortaya kısa sürede çıktı. Bizim sloganımız hani evde kal, teknede kal, güvende kal diye bir sloganla başladık.
Kesinlikle.
İlk yaptığımız şey dezenfektasyonu nasıl sağlayacağız konusunda teknede. Hem personelle hem teknede hem yatılan yerle teknenin bütününde sintinesine varıncaya kadar bununla ilgili araştırmaları yaptık. Firmaları bulduk. İçinden bizim işimizi denizle barışık, özellikle altını çizerek söylüyorum, denizle barışık olanını bulduk. Bununla ilgili bir video filmi yaptık. Yerli ve yabancı müşterilerimize bütün üyelerimiz gönderiyorlar. Nasıl tekneyi temizleyeceğimiz koşuluyla. Bize servis sağlayan derken özellikle yiyecek içecek konusunda servis sağlayan firmalarla görüşüyoruz. Onların zincirlerini tamamlamalarını ve bize sunmalarını bekliyoruz ki büyük bir aşama kaydedildi zaten bununla. Uçaktan, yani güvenli yolculuk yaptıktan sonra uçaktan tekneye kadar gelen veya kendi arabasıyla gelen müşterileri kapıda karşılayıp daha önce adını bahsettiğim kimyasalla dezenfektasyona devam edeceğiz. Bu arada da tabii yapmamız gereken bir şey ve uymamız gereken koşullar bakanlığımızın yayınladığı otellerle ilgili güvenli otel ve turizmle ilgili bir son dönem çıkmış şeyleri var, göndermeleri var bununla ilgili. Buralardan da kendimize şeyler çıkarttık, paylar çıkarttık. Zaten şöyle düşündüğümüz zaman bizim metrekare olarak çok fazla bir şeyimiz yoktu, sıkıntımız yok teknede. Yani bizim tekne kapasitelerimiz, günlük turlardan bahsetmiyorum yalnız onu ayırarak söyleyeyim. Çünkü teknelerin günlük sabah çıkıp akşam dönen tekneleri bu şekilde ticaret yapanların kendi özel kapasiteleri var. Onlarda bir kısıtlama olması konuşuluyor. Ama mavi yolculuk teknelerinin zaten 8 kişi, 10 kişi, 14 kişi, bilemediniz 16 kişi.
Teknenin boyuna göre de metrajı yüksek. Çalışan personel sayısı da zaten her zaman limittedir, kısıtlıdır. Birazcık daha buna dikkat ederek işte maskeyle, dezenfektasyonla aramızdaki mesafeyi koruyarak, gelen müşterilerimize de önceden bilgi vererek, onları eğiterek karşılıklı bir güven zincirini oluşturduktan sonra bize denizde bir sıkıntı görmüyorum. Ama şu bir gerçek ki tabii ki bütün ana turizm uçakla birlikte büyük sirkülasyon, geriye dönüş başlamazsa bizim yurt dışından müşterilerimizi, var olan müşterilerimizi gelmesinde bir takım sıkıntılar görüyoruz.
Evet.
Onlar da bekliyorlar. Önemli iptaller yaşadık, yaşıyoruz arkadaşlarımız. Bu konuyla ilgili çok sıkıntılar çekiyoruz. Çünkü bunun da nasıl yürüteceğimizi tam olarak bilemiyoruz ama müşterilerimizi önümüzdeki seneye aynı şartlarda tekne vermeyi şey yapıyor arkadaşlarımız, öneriyorlar. Kimisi kabul ediyor, kimisi kabul etmiyor.
Ya bu sene biraz daha zor geçecek.
Müşterileri kaybetmek istemiyor.
Bu sene biraz daha zor geçecek.
Zor geçecek.
Belki yerli turist bizi güzel yerlere götürecek.
Çok normal.
Bu sene için bahsediyorum ama ondan sonraki senelerde ben inanıyorum ki Mavi Tur bütün turizmlerin en önünde olacak. İlerleyen 3, 5, 10 sene içerisinde ve çünkü Mavi Tur'u tanıyan insan ikinci tatilini tekrar başka bir yerde yapmak istemiyor. Biraz önce Bedri Rahmi'nin söylediği gibi. Çünkü kendisi yazıyor, kendisi çiziyor. Her an başka yerde uyanıp sabahın 7.30'unda yüzünü denizle yıkıyor. Bu çok farklı bir şey. Onun için herkese güvenli şekilde bu yaz teknede kal diyebiliriz sanırım.
Evet. Ben şunu söyleyeyim. Birçok tatil sistemi var. Ama insan ruhunu en iyi dinlendiren tatil sistemi olduğuna inanıyorum. Ben yaptığım için ve içinde bulunduğum için değil ama üzerine bir başka tatil sistemi de tanımıyorum. Belki dağcılıkla ilgili olanlar da onu söyleyeceklerdir ama yani birçok faktörü bir arada hissetmeniz birçok yerde mümkün değil.
Evet.
Bizim özellikle tabii bizim sahillerimizde bambaşka bir hale bürünüyor bu. Hem tarihi, hem tabiatı, hem çevreyi aynı anda göreceksiniz. Hem servis alacaksınız. 24 saat parmağınızı şıklattığınızda önünüzden alacaklar, arkanızdan koyacaklar. Böyle bir servis imkanı pek çok yerde, pek çok tatil disiplininde mevcut değil. Onu biliyorum.
Şunu da belirtelim. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Tekneye gelen insanlar doğayı severler, doğayı korurlar. Çevre bizim her şeyimiz. Bunu da buradan belirtelim. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim. Zamanımız da kısıtlı. İsterseniz ikinci konumuza geçelim.
Rica ederim.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Rica ederim tabii. Kolay gelsin. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Evet, şimdi ikinci konuğumuz Sofi Yat'tan Barış Bey. Bu aramızda olması lazım.